8 Aralık 2025 Gıda Bankası kurmak isteyenler için önemli bilgiler aktaracağım. Sanırım hala ve internette bilgilere ulaşmak zor olabilir. Biraz uğraşmıştık, vazgeçmiştik ama dernek kurmadan da yapılabildiğini neyse ki İstanbul Gıda Kurtarma Derneği'nden Devrim Barçak Potok'tan öğrendik. Belediyelerin özellikle hepsini yapma hakkı falan filan var. Ama belediyesiz yapmak istiyorsanız da evet bir dernek olup içinde tüzüğünüzde Gıda Bankası kurabilir falan yazması gerekiyor. Ama belediye direkt bunu yapabiliyor. Ve Gıda Bankası yapmanın 3 tane biçimi var. Bir tanesi doğrudan alıp onu iletmek. Yani marketlerin attıkları STK'sı 3 gün kalan ürünleri doğrudan dağıtım. Yani 20 tane yumurtadan bir tanesi kırıldı diye atılan ve onların verecekleri şeyleri, yiyecekleri, yenebilir şeyleri doğrudan dağıtmak için Gıda Kurtarma Derneği ile protokol, iyi niyet protokolü imzalıyorsunuz. O gıdaları onlar kurtarıyor ama sizi biz Çanakkale'de kurtaracağız. Kurtaracağı kurumu yetkilendiriyor o protokolle. Sonra gerekli bir şeyleri yaparken işte siz onun yerine kurtarmış oluyorsunuz. Sonra ihtiyaç sahiplerine iletiyorsun. İkinci 3 yolu var dedim. Biri doğrudan dağıtım, en kolay olanı. Sonra aşevi, sonra sosyal market. Sosyal market daha market gibi, her şeyin olduğu falan filan gibi. Ama orada dernek makbuzu gerekiyormuş. Çünkü belediyeler nakdi bağış alamıyor ama o sosyal marketi kurmak için de işte mesela zeytinyağı, salça yok, bir şey yok, bir şey yok. Onları da alıyorsun. Yani satın da alıp da koyduğun şeyler de olduğu için verirken o bağışı dernek makbuzu gerekiyormuş. Çünkü belediyeler nakdi bağış alamıyormuş. Orada bir dernek gerekiyor. Neyse biz şimdi doğrudan dağıtımla başlayacağız ve bunlar genelde küçük küçük başlayıp büyüyormuş ve kolaylaşıyormuş. Şimdi İstanbul'da 18.si açılmış arkadaşlar. Beylikdüzü'yle başlamışlar bunlar. İlk başta 2-3 haftada bir başlamışlar.
Sonra şimdi artık her gün bir sürü şeyin dağıtıldığı bir şeye evrilmiş. Yani insanların çekinceleri işte zehirlenir miyiz bilmem ne. Ya bunlar 200'den çok fazla gıda bankası kurulmuş Türkiye'de ve hiç kimse daha zehirlenmemiş. Zaten SKTS'de 3 gün kala şeyler veriliyor. Hani aldığınız şeye iyi bakıyorsunuz, verdiğiniz kişi tekrar bakıyor falan. Böyle bir iyi niyet ve şey var. Sonra marketlerin kurtaranlar eğitim veriliyor. İşte mesela biz Çanakkale'de hangi anlaşmalı olan marketler varsa o dernekte İstanbul GKD ile onlar şey yapacak. Bir uygulama indireceğiz ve bize haber verecekler. Gelin işte şu kadar var diye. Alacağız ama giderek artmış bunlar. Çünkü onlar diğer marketleri de eğitiyorlar. Bak hangilerinin ne yapacağını, yani bu da bir eğitim gerektiriyor işte. Ve giderek artmış. Yani bu giderek artıyor da diğerleri de katılıyor işte falan filan. Hep organizasyon işi ve kapasite formu veriyormuşsun. Sonra dediğim gibi işte bir araç gerekiyor. İşte ilk başlarda biz et almayacağız. Çünkü donuk şeyleri almak için bir thermobox denilen işte o kutulardan olması gerekiyor. Taşıyana kadar o kutuda taşıyorsunuz. Sonra dondurucuya koyuyorsunuz falan. İşte bunlara da dördüncü rejim, bilmem neci rejim, işte öyle şeylerle şey yapılıyor. İşte ilk rejim işte donuk olanlara geçiyorsun falan filan. Başta kuru paketlerle başlayabiliyorsun. En kolay biz öyle düşündük ve bir yer şimdi ihtiyaç sahiplerinin listesi gerekiyor. Muhtarlıklardan veya işte belediyelerden bunlar onlarla çalışıyorsun alınıyor ama yoksa derneğin işte bir kural koyup işte diyelim 13 bin liranın altında kazananlar, işte sobalı evde oturanlar veya bir kıstaslarını kendi koyup yoksulluk ihtiyaç sahibi kıstaslarını o insanları bulup hani onları şey yapıp listeni da oluşturabiliyorsun. Belediyelerin %30 kendi bütçelerinden tasarruf ettiğini söyledi Devrim Hanım. Ve bu tabii tasarruf edince o maddi şey kaynak farklı sosyal ihtiyaçlara, belki eğitime gidiyor. Gerçekten artık yani 2 sene önce biz bunu yapmaya çalışıyorduk. Belki o kadar şey değildi ama artık çok saçma yani yiyeceklerin çöpe gitmesi ve bunu kesin insanların ve hayvanların yemesi gerekiyor. Sebebini biliyorsunuz zaten. Başka buraya not olarak bırakacağım.
Sorularınızı da aşağı yazabilirsiniz de. Ya bunda insani şeye çok dikkat edin dedi, iletişime. O market çalışanlarına biz dedi gıda kahramanları diyoruz dedi. Onlar ekstra iş yapıyorlar, özen gösteriyorlar. Belki kendi iş yüklerinden daha farklı bir şey yapıyorlar orada diye. Ve hani böyle yaptıktan sonra hani o insanlara dağıtınca onların fotoğraflarını çekince onların ne kadar mutlu oldukları, hani onlara gösteriyorsun videosunu, teşekkür ediyorlar vesaire. O onları motive ediyor. Çünkü bu insani bir şey. Hani bu samimi nitelikli bağış miktarının yükselmesi için diyor böyle bir sürece evriliyor ve iki taraflı diyor. Hem market çalışanları hem senin. Ya burada bir kibar, nazik olmak gerekiyor. İşte diyelim yanlış şey koydu. Şey oldu. Hani onu hani nazikçe söylemek lazım. Tabii işte şeyde raporlayabiliyormuşsun. Sorun bildirme şeyi varmış. Hani fotoğraf ve metinle hani geri veriyorsun belki işte ya da neyse, bu işler o kadar da böyle şey değil yani, esnek hani güzel, kolay, ilk başta basit az başlayıp sonra giderek artması görmek, az kişiyle başlayıp çoğalması falan gibi bir topluluk işi. Onun dışında önemli buraya not alacağımız şey o toplantımızdan Şeffaf diye bir uygulama da var. Yani bir sürü makbuz kesiyorsun. Aslında GKD bu makbuzları kesiyor. Bunların maliyeti 8 milyon lira olmuş 2024'te yanlış hatırlamıyorsam. 2025'te herhalde. Bunların %88'ini artık onlar ödeyebiliyorlarmış ama %12'sini gıda bankalarından alıyorlarmış. Bize ama ilk başta işte Nisan'da görüşürüz dediler. Hani ilk başta yani çok az kurtaran, hani çok kurtaranından almak ya da olandan almak gibi yine ılımlı bir yaklaşımları da var. Bu da işte zaten 1800 artı KDV gibi işte çok da bir şey olmayan bir şey. Onların da artık ihtiyaçları varmış ve fazla gibi bir dijital platform mesela ticari kuruluş hep şeyle başka ekstra ödeneklerle gidiyormuş. Yani hiç kendisine kazanmayan şeyler bunlar. İnsani yardım şeklinde başkalarından kaynak bularak büyüyor hep. Kendine kaynak yaratamıyor o anlamda. Çünkü işte para kazanmıyor. Bir de işte mesela 20 milyonluk bir yarış şey bir şey diyelim ki yardım yapıyorsunuz. Aslında onun değeri 40 milyon. Çünkü vergisiz maliyet hesaplandığı için orada aslında iki katı da şey yapıyorsun hani şey neyse.
Başka ha, aşevleriyle ilgili bir noktada mesela diyelim bir sürü çilek geliyor, bir sürü bilmem ne geliyor. Şimdi burada aslında doğadaki denge gibi, yani doğaya demiyorsun, diyemiyorsun ki işte şu kadar domates var, bu kadar biber var, şey yapacağım. Yani o mevsim nasıl giderse, şey nasıl giderse, hani bir toplumların zaten esnek olması, doğanın esnekliğine ulaşması biraz da bu anlayışları anlamak, hayatımıza sokmak falan filan da. Neyse işte yani artan şeyler de böyle dengesiz ama onları aşevleri şey yapıyormuş işte donduruyormuş. Sonra menüsüne göre oradan alıp alıp şey yapıyormuş. Böyle yapmak zorunda değil tabii. Ne varsa o gün o çıkabilir ama hani çok şey olunca dondurma şeyi var. O bir fikir olarak akılda kalması gerekiyor herhalde. Ama zaten düşününce sen de bulursun. Yani domatesleri salça yapıyorlarmış, şey yapıyorlarmış, reçel yapıyorlar. Hani öyle bir şeye dönüştüren bir aşevinin olması da çok güzel. Sonra o artan yine çöplerin de sonra kompostlaşması, gübreleşmesi gibi hani yan yana olabilecek şeylere de evrilebilir. Bunlar çok güzel uğraşlar. Bir insanları bir araya getiren uğraşlar. O birliktelik yani şey macera aslında deneyerek öğrenme, organik büyüme, güzel sohbet, bilmiyorum her şehirde böyle gönüllülerle yapılacak güzel işler bunlar İklime uyum içinde. Sonra şey aslında dedi ki iadesizlik kanunu da gelecekmiş 2026'da. Tabii bu GKD İstanbul Gıda Kurtarma Derneği bayağı da şeylerle de uğraşıyor. Mevzuatla, yasayla işte mesela Fransa'da şeyi biliyorum ben yenebilir gıdanı atılması yasaktı. Ama bu geçenlerde bayağı oldu ama şimdi de şey kompost yapılmaması o atılan biyolojik atıklardan kompost yapma zorunluluğu geldi yasal olarak. Onları toprağa geri vermek zorundasın. Çünkü dünyanın topraklarının yarısı çöl oldu. 60 senelik yenebilir toprak kaldı ve bu büyük bir gıda krizi. Topraklarımız mahvoldu ama biz toprağız aslında yani bedenimiz çürüyor. Yani yediğimiz şeyler toprak yani toprakta işte kaç element varsa bizim vücudumuzda da o elementler var ve işte suni gübrelerle topraklarımızı çoraklaştırıyoruz çünkü canlı kalmıyor. Suni 3 tane fosfor, azot, potasyum vererek ürün elde etmeye çalışıyoruz.
Ve diğer demir, magnezyum gibi şeyler topraklarımızda fakirleşiyor. Verdikçe daha çok vermen gerekiyor. Çünkü canlı yok. Yani kimyasal canlıların kendi kapasitelerini, çalışma ve üretme kapasitelerini yok ediyoruz o zaman. Ve tek tip ürün yetiştirmekten de ona zarar veriyoruz. Bunlar neyse başka konular belki ama bunların hepsi de birbiriyle alakalı. Fakat konumuz tabii gıda kurtarmak, atıkları azaltmak ve tabii yoksulluğu azaltmak. Bunun çok sağlıklı bir yiyecek olduğu, bilmem ne olduğunu iddia etmiyoruz. Yani bu konuda akademik çalışmalara da rastladım. İşte aslında Gıda Bankası'nın sağlıksızlığı ama zaten marketten alınan paketli gıdaların sağlığı gibi bir şey de düşünülebilir. Ama biz mesela geçen hafta Atatürk Mahallesi'ne gittik. Burada Roma Mahallesi'ne. Oradakiler tarihi geçmiş tavuk yediklerini söylediler. Mesela yemeyin deyince de yiyoruz, bir şey olmuyor diyor. Ama diyor işte kokmayacak falan diyor. Yani bugün ben şok markete girdim. Oranın müdürüyle konuşurken o da dedi, elinde de o sırada 4-5 tane donmuş tavuk vardı. Bugünün dedi bunlar. Ama dedi ben şimdi onu depoya götüreceğim. Başkasının gelip işte 2-3 gün daha belki orada bekleyecek. Şu an dedi buzdolabından çıktı, soğuk. Bekleyecek, işte imzalanacak. Sonra çöpe at. Çöpe atınca bir de fotoğrafını çekiyorlar. Onu da veriyorlar. Yani bu kadar insanlar birbirine güvensiz şey, hep bunun şeyi faturası dünyanın şeyine çıkıyor. Yani hepimize çıkıyor aslında. O kadar emek, enerji hep boşa savruluyor. Yani dünyanın üçte biri aç, yani açlık da artıyor işte ve üçte birini de çöpe atıyoruz yiyeceklerin. İşte bu dağıtım noktası düşünüyoruz biz. Hane hane de dağıtılabiliyor. Yani üç tekerlekli bisikletlerle <laughs> dağıtmak tabii güzel olurdu. Petrol yakıt yakmadan falan. Herkesin kendi şartlarına göre çözüm üretebileceği bir şey. Tabii bağış alınca o Gıda Bankası'nın oluyor ve o ürünün denetimi artık her noktada bize ait. Bu Gıda Bankası'na ait ve zehirlenmeye karşı işte ya bir herhangi bir şeye karşı şey olma o bankanın sorumluluğu ama şimdiye kadar hiç zehirlenmediğini söylemiştim. Yine dikkat etmek lazım her şeye ama bu marketten aldığımız şeylerde de geçerli sonuçta. Öyle bir şey. Başka Herhalde bu kadar. Not, sorularınızı aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Aynen. Bu kadar. Bir de tabii şey sorduk. Hangi marketlerden sonra daha fazla otellerden, fırınlardan vesaire kurtarabilir miyiz diye. O zaten belediyeye aynı yardım denilen şeyleri zaten onlar verebiliyormuş ama mesela yerel marketler yani genelde yanaşmıyormuş. Çünkü vergiden muaf olma gibi bir şey yok. Şimdi Gıda Bankası'nda şey oluyor ya, verdiği zaman onun maliyetini devlete verdiği vergiden düşüyor aslında. Yani o ürünü vergisiz halini devlet ödemiş oluyor ona, o şirkete. Marketlerde işte gıda atık bedeli gibi bir şeyler ödemesi gerekiyormuş sanırım. O gıdayı verdiği zaman onları vermemek için ya atıyorum ben kurtuluyorum diyor. Yani o sorumluluk şeyini o kadar önemsemedikleri gibi bir şeyler anladım ben. Ee, başka aynen. Bu kadar herhalde. Tamam, teşekkürler. Yani %60'ını çöpe atıyormuşuz. 20 milyon ton gıdanın. Tamam mı? Size de başarılar.